Benim adım Nazik Pehlivan Cliven. Cliven diye sorarsanız ikinci eşim. Avustralyan. Ee, ilk Avustralya'ya geldiğimde seksen altıda geldim. on ikinci ay. Ee, gelişimin sebebi evli olarak geldim eşimle. Ee, çok bir yüksek düşünceyle, kural şeyle gelmiştim. Ee, rüyalarla ama <laughs> aradığımı bulamadım. Ee, bulamayınca on beş yıllık evliliğim bitmiş oldu. Ee, ilk eşimden iki oğlum oldu. Ee, onları okuttum. Ee, oğlumun biri finance okudu üniversitede, e, Monash. Caulfield onu bitirdi. İkinci oğlum avukat oldu. Ee, beş yıl onu okudu, bitirdi. Ama şimdi çalışıyor, işe başladı. Ee, kendi hayatım ise e, uzun yıllar e, fabrikada çalıştım. Bir ayakkabı fabrikasından. Sonra eşimden ayrıldıktan sonra temizlik yapmaya başladım on yedi yıl. Ee, onu da bıraktım. Artık iki yıldır çalışmıyorum. Ee, Avustralya'da insan, e, Avustralya insanlarına baktığımda ben daha çok e, Avustralyanlarla daha çok ilişkide oluyorum. Çünkü onların şeyi daha iyi, uyum, uyumlu oluyor bana. Türkler e, biraz e, bilmiyorum bana e, birkaç arkadaş dışında diyeyim böyle, ama diğerleri biraz daha böyle e, ben sanıyorum kendimi biraz geliştirdim sanıyorum ama e, belki işim nedeniyle daha çok insan tanıdığım için belki bilmiyorum. E, oraya karar veremedim daha. Ama e, ben daha çok Avustralyalılarla arkadaş olmaya çalışıyorum. Çünkü daha modern olmaya, olmak istiyorum. E, hayatım böyle. E, bazı hayatımda üzüntülerim de oldu, sevinçli günlerim de oldu. Ama böyle Avustralya hayatı. Ama Avustralya'yı çok seviyorum. Türkiye'yi de çok seviyorum. Daha çok Avustralya'yı sorarsanız Avustralya önde. Çünkü hayatım burada daha çok değişti, ilerlettik. Şimdi böyle devam ediyor. Teşekkür ederim.